Faruk Cem.
Efendim anneciğim.
Deniz Ali'nin sana söylemek istediği bir şey var değil mi Deniz Ali?
Ne söyleyeceksin abi?
Ne söyleyeceksin abi? Hadi söyle bakalım. Ne söyleyecektik?
Ben şöyle.
Ne söyleyecektik? Abisi, Deniz Ali senin kırmızı uzaktan kumandalı araban vardı ya.
Hı hı.
Hani vardı ya kırmızı uzaktan kumandalı araba.
Hı hı. Evet vardı. Çok güzeldi hem de.
Evet, o artık yok da. Değil mi Deniz Ali?
Hı hı.
<laughs> Çünkü Deniz Ali onu kırdı. Ne yaptın?
Servisi kaldı.
Hii! Abinin uzaktan kumandalı arabasını kırdın.
Tamam. Uzakta arabamı sen mi diyeceksin?
Ne oldu? Tamir mi edeyim? Abin yokken sıkıldın mı?
Nasıl?
Ne oynuyorsun sen? O abinin kırmızı arabası değil mi uzaktan kumandalı?
Kırmızı arabam kulak bağlı. O gitmiyor.
Gitmiyor mu? Neden gitmiyor? Ali, gitmiyor mu bu araba?
Biraz gitmiyor kırmızı arabam kumanda.
Bence abinin kırmızı arabasını abi yokken oynamasan iyi olur. Abi gelince üzülebilir.
Arabam kumanda arabam böyle yapıyor.
Ama kumanda öyle tutulmaz ki. Eğiyorsun orasını. Bakayım.
Tamam böyle.
Böyle, <laughs> öyle de değil dostum. Bu şekilde tutacaksın. Evet, aynen böyle böyle. Arabaya doğru tutacaksın ve gidecek. Neden gitmiyor bu araba? Tut bakalım elinle. Elinle götürmeye çalış arabayı Deniz Ali.
Tamam.
Elinle götürmeye çalış. Sürmeye çalış.
Ama ama olmuyor ki anne.
Neden olmuyor? Çok merak ettim ben. Bakabilir miyim arabaya be? Uzatabilir misin bana? Ay! O ne? <laughs> O ne Deniz Ali, çalışır mı gider mi? Tabii gitmez.
Aa.
Ay! Deniz Ali parçaladın arabayı resmen. Abine ne diyeceksin?
Ama tamam bunu
Öyle yapınca oldu mu sence?
tamam bunu da yapıştırı süreceğiz.
Yapıştırıcı mı süreceğiz?
Yapıştırı süreceğiz.
Yapıştırıcı sürünce de çalışmaz bu. Mahvetmişsin arabayı. Ne yaptın? Ay tamamen kırmışsın Deniz. <laughs> Deniz Ali abin, abin, abin. Abin bu arabaya gözü gibi bakıyordu.
Benim arabam bu kırmızı arabam.
Ama o senin değil, abinin kırmızı arabası.
Benim kırmızı arabam.
Deniz Ali, hala uzaktan kumandayla çalıştırmaya çalışıyorsun. Araba ne hale gelmiş? Ne yapacağız şimdi biz bu arabayı?
Şimdi arabayı tamir edelim.
Nasıl edeceğiz tamir sence? Var mı bir fikrin?
Tamire başlayalım.
Tamire başla hadi bakalım, bir başla bakalım ne olacak.
Hadi.
Hadi. Deniz Ali, tamirci mi oldun şimdi sen? Oo, tamir arabası geliyor. Tamirci geliyor. Bakalım tamir edebilecek mi?
Şimdi öyle yapacağım.
Edebilecek. Hadi yap bakalım, bekliyoruz. Kaskını taksaydın bari. Evet. Neler varmış içinde?
Koy koy yapacağız kırmızı.
Arabaya da.
Sence tamir olacak mı bu kırmızı araba? Biraz durumu kritik gibi görünüyor Deniz Ali.
Şimdi de o diyeceğim. Şimdi de şimdi de kos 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 diyeceğim.
Hadi bakalım çalışacak mı? Deneyelim. Hadi kırmızı arabayı tamir et bakalım ne olacak. Zaten olanlar <laughs> olmuş.
Şimdi
Evet, <laughs> şimdi. Evet, Faruk Cem bu videoyu da seyreder. Bakalım o zaman ne olacak?
şimdi kırmızı arabayı tamir ediyorum şimdi.
Et bakalım şimdi. Neresini tamir ediyorsun Deniz Ali şu anda?
Terasını tamir ediyorum.
Orasını tamir ediyorsun. Sence çalışır mı?
Evet, çalışır.
Hmm, sen iyi bir tamircisin yani.
Ama kumanda araba gitmez.
Kumandayla gitmez mi? E neyle gidecek? Neyle gidecek?
Kumanda araba bununla gideceğiz.
Sen bir tamir et bakalım, deneyelim ne olacak. Hadi görelim bakalım. Tamire devam.
Tamam.
Evet, güvenlik için kaskını takman önemli. Biraz ters taktın ama neyse. Evet, şimdi çalışacak mı bu araba? Çok merak ediyorum şu anda. En merak ettiğim.
Tamam.
Ay <laughs> neler oluyor arabaya?
Sonra tamir edelim.
Arabaya neler oluyor?
T yapıyor.
T mi yapıyorsun? T ne?
Şimdi şu T'yi koyalım.
Tamirci bey.
Ve koy koy yapalım.
Koy koy yapalım. Oo, oo, araba tamamen haşat oldu. Araba ne oldu öyle? Deniz Ali.
Koy koy oldu.
Koy koy mu oldu? <laughs> Kapat dene bakalım çalışacak mı? Arabayı kapatabilecek misin? Eski haline getirebilecek misin sence?
Kırmızı araba çalışmıyor bugün.
Bugün çalışmıyor. <laughs> Ne zaman çalışır? Sence tahmini? Hadi bir tahmin et.
Yoksa bu arabamı tam bittim.
Bu nasıl bir tamirci arkadaş? Tamir ediyor diyor, araba çalışmıyor. Tamirci bey, bu araba ne zaman çalışır?
Sadece araba bozuldu.
Sadece.
Sen geri araba bozuldu.
Tamam biliyorum, sadece araba bozuldu ama nasıl tamir edeceksiniz onu soruyorum.
Bu işte tamirci başka yok.
<laughs> Tamirci bey, siz daha şapkanızı tutamıyorsunuz. Nasıl olacak bu iş?
Tuttum ya.
Tuttun mu? Peki hadi bakalım. Kapat bakalım arabayı, olacak mı? Bir bakalım, deneyelim en azından. Belki çalışır.
Çünkü araba çalışmıyor.
Kapattınız mı şimdi? Kapattınız mı şimdi? O araba kapandı mı? Çok eğri duruyor.
Araba çalışmıyor bugün.
Çalışmaz tabii. Çünkü düzgün kapatmadınız.
Çünkü araba çalışmaz.
Neden?
Biri yerleşmiyor.
Yerleşmeli mi? E nasıl çalışacak?
Biri yerleş.
Ha pili, yer, ha pili olursa çalışır yani. Sizce pili olursa çalışır mı?
Çalışır.
Bana hiç öyle gelmedi ama kapatın bakalım, deneyelim. Onun pili var zaten, içindeydi. Kapatın. Tamirci Bey. Ara- <laughs> Tamirci Bey, bu arabada hiç ümit yok gibi. Buyurun kumandasıyla bir deneyin bakalım. E ne oldu? Çalışıyor mu?
Çalışmıyor araba.
Çalışmıyor. Ne yapacağız? O zaman ne yapalım? Saklayalım abi görmesin mi, yoksa abiye söyleyip özür mü dileyelim? Ne dersin?
Abi üzüldüm.
Evet, bence de en doğrusunu söyledin. Abiye söyleyip özür dileyelim. Çok haklısın. Sana katılıyorum Deniz Ali.
Çünkü çünkü kırmızı arabam gitmiyor.
Abicim özür dilerim diyecek misin?
Çünkü gidilsenin
Evet.
kırmızı arabası gitmiyor.
Gitmiyor. Sen abiye de ki abicim özür dilerim istemeden oldu de.
İstemeden oldu abi.
İyi de abim burada değil. Gelince söylersin. Olur mu? Anlaştık mı? Şimdi bu arabayı abinin ilk başta görmeyeceği bir yere koyalım. Gelir gelmez çocuk üzülmesin, değil mi?
Kırmızı arabam.
Kırmızı arabam bu. Evet, artık senin olabilir zaten. Abin de onu istemez.
Benim sevimli kırmızı arabası gitmiyor zaten.
Evet, tam da Deniz Ali'nin kırmızı arabası oldu gerçekten. Harika bir kırmızı araba oldu. Değil mi Deniz Ali?
Kırmızı arabaya işe gitmiyor çünkü.
Evet, gitmez çünkü bozdum. Evet Deniz Ali, neye karar verdin?
Evet evet.
Saklayacaksın sanırım.
Şimdi de bunu buraya.
Evet.
Şunu da buraya.
Oo, çok da güzel <laughs> sakladın, abin hiç görmez. Evet evet evet, harika. Oldu mu Deniz Ali?
Oldu.
Tamam mı? Abi gelince ne diyeceğiz? Ne diyelim sence?
Öyle mi?
Ne diyelim?
İşte bu arabam kırmızı arabayı taşıyacak.
Ha, mor. O mor araba sence o kırmızı arabayı taşır mı? Mor araba biraz küçük gibi.
Tamam, bu arabayı şimdi bu arabayı taşıyacak. Küçük arabayı.
<laughs> Zaten kırmızısın.
Çünkü açalım.
Sen biraz daha oyna bence.
Şunu da buraya. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidin bakalım. Evet.
İşte
İstemiyor musun? Ama bak Deniz Ali'nin sana ne sürprizi var.
Aa, bu çok güzel. Bu yeni çıktı. Çok teşekkür ederim kardeşim. İyi ki varsın.
Kırmızı arabanın <laughs> kırıldığını artık üzülmüyorsun yani.
Helal olsun sana kırmızı araba. Neden üzülüyorum ki? Daha güzeli var.
Denemek ister misin yeni arabanı?
Olur bakalım, burada on off varmış. Bir verir misin? Bakabilir miyim? Aa. Oo, çok hızlı bu.
Işıkları da yanıyormuş.
Oho. Oo, bu çok güzel.
Halıda bile gidiyor. Harika.
Oo, al sen de sür birazcık kardeşim.
Ama Deniz Ali öbür araba gibi olmasın yalnız.
Ama Deniz ama sen ters tutuyorsun kumandayı. Oy. Dur.